Aşağıda bir biyoma ait canlılar verilmiştir. Burada en belirgin olan canlı, mesela şurada bakıyorum kim var burada? Şempanze ya da maymunlar var. Bu nerede olabilir? Daldan dala geçecek ağacın yoğun olduğu ekvatoral alanlarda. Yani ekvatoral yağmur ormanlarında yaygın olarak görülür. Yine şuraya baktığım zaman çok gür bir bitki örtüsü ve ağaçların altında da arkadaşlar yoğun bir ot topluluğu olduğunu görüyoruz. O zaman burası neresidir? Yağmur ormanları biyomudur. Yağmur ormanları biyomu nerede görülecek? Ekvatorun bulunduğu alanda görülür. İskandinavya genellikle kutuba yakın soğuk bölgelerde, Norveç, İsveç ve Finlandiya'nın olduğu yerde burada yağmur ormanları görülmez. Kuzey Afrika, burası genelde çölün bulunduğu alan, burada da görülmez. Amazon Havzası Brezilya'nın kuzeyindedir arkadaşlar. Tam ekvatorun üzerinden geçtiği yer. Hatta ne diyoruz? Amazon ormanları diyoruz. Onlar işte tropikal ormanlardır. 3 numara olacaktır. 4 numara ise Endonezya adaları. Burası da yine ekvatorun bulunduğu alanda bulunur. Burada da yağmur ormanları biyomuna ait canlılar yaşar. Bu durumda cevabımız E seçeneği 3 ve 4 olacaktır. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiş. Bu alanlarla ilgisi hangisi söylenemez? 1 numaralı alan Grönland'ın iç kesimlerinde bulunur ve kutup biyomu vardır arkadaşlar. 1 numaralı alanda yıl boyunca sıcaklık 0 santigrat derecenin altında olması biyoçeşitliliği olumsuz etkilemiştir. Doğru. 2 numaralı alana bakıyorum. Sibirya'nın ya da Asya'nın kuzeyi tundra biyomu var. 2 numaralı alanda tundra iklimine uyum sağlayan bitki ve hayvanlar yaşar. Doğru. 3 numaralı alana baktığım zaman Şili'nin batısı dağ biyomuna ait yerler var. 3 numaralı alanda jeomorfolojik yani yer şekillerinden dolayı dağ biyomuna ait canlılar yaşar. Doğru. 4 numaralı alanda şöyle bakıyorum, ekvator çevresi Kongo havzasıdır orası. 4 numaralı alanda sıcaklık ve yağış değerleri yüksek olduğu için biyoçeşitlilik fazladır. Doğru. 5 numaralı alanda kış aylarının ılık geçmesine bağlı olarak çalı biyomuna ait canlılar yaşar demiş. Aksine arkadaşlar burada 5 numaralı alan Avustralya'nın içi ve batı kesimleri çöl görülür. Burada çöl biyomuna ait kaktüsler ve develer burada yaşar. Aşağıdaki haritada 5 bölge numaralandırılarak verilmiş ve bu alanlardan birine ait özellikler verilmiş. Bu alan hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Yağış miktarının 200 milimetrenin altında olduğu yer arkadaşlar burası çöldür. 200 milimetre çölün sınırıdır. Bitki örtüsü kurakçıl, otlar, çalılar ve kaktüslerdir. Çöl bitkileridir.
Başlıca hayvan türleri deve, yılan, akrep ve tilkidir. Yani biz burada 5 bölgenin içerisinde hangisinde çöl görülür bunu bulmamız lazım. 3 numaralı alan hiçbir zaman unutmamamız gereken büyük sahradır ve çölün bulunduğu alandır. Peki 1 numaralı alan neresi? Hemen baktığımız zaman burası yaprak döken orman veya karışık ormanların bulunduğu alan. 2 numaralı alan Muson Asyası'nın bulunduğu alan yaprak döken orman biyomu. 4 numaralı alan yine ılıman bölgede bulunan orman biyomlarından yer alır. 5 numaralı alan yer yer çalı biyomu ve orman biyomuna ait bitkilerin ve hayvanların yaşadığı yerdir. Ekosistemlerde bulunan canlılar üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olarak kabaca üçe ayrılır. Buna göre hangisi farklı bir grupta yer alır? Mantarlar ayrıştırıcı grubunda yer alır arkadaşlar. Ayrıştırıcı diye yazıyorum. Isırgan otu bitki olduğu için üretici konumundadır arkadaşlar burası. Keçi boynuzu yine üretici konumunda ağaç olduğu için. Geven bozkırlarda, steplerde görülen dikenli bir bitkidir. Geven arkadaşlar üreticidir bitki olduğu için. Mısır bildiğimiz mısır da yine üreticiler grubunda yer alır. Hangisi farklı oldu arkadaşlar? A seçeneği mantar diğerlerinden farklıdır. Aşağıda Örenköy'de yaşayan 3 çiftçinin tarımsal üretimde yaptığı bazı faaliyetler verilmiştir. Rüstem tarımsal verimi artırmak için hayvan dışkılarını tarlaya dökmektedir. Burada amaç nedir arkadaşlar? Topraktaki azot oranını arttırmaya yönelik bir çalışmadır bu arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Azotu arttırmaya yönelik bir çalışma. Yücel buğday ürettiği tarlaya bu yıl baklagillere ait ürünler ekmiştir. Neden? Çünkü baklagiller de topraktaki azotu bağlayıcı vazife üstlenir. Bu yüzden topraktaki azotu zenginleştirir. Cemşit tarım ürünlerine zarar veren böcekleri zirai ilaçlarla yok etmiştir. Cemşit biraz daha biyoçeşitliliğe ve madde döngülerine zarar vermiş arkadaşlar. Bize neyi soruyordu burada? Azot oranını arttırmıştır diye soruyor. Kimin yaptığı faaliyetler? Rüstem ve Yücel'in yaptığı faaliyetler topraktaki azot oranını arttırmıştır. Ramsar Sözleşmesi 2 Şubat 1971 tarihinde imzalanmıştır. Türkiye ise 1994 yılında bu sözleşmeye taraf olmuştur. Buna göre Türkiye bu sözleşmeye taraf olarak aşağıdakilerden hangisini taahhüt etmiştir? Yani bize Ramsar Sözleşmesi'nin içeriğini soruyor. Ramsar Sözleşmesi sulak alanları ve bu bölgede yaşayan su kuşlarını korumaya yönelik uluslararası bir sözleşmedir arkadaşlar. Sulak alanları ve su kuşlarını korumaya yönelik sözleşmedir. Cevaplarda bunu aramamız lazım. Sera gazı salınımını Salınımına yol açan madde kullanımı azaltma demiş, olmadı. Ozon seyrelmesi olmadı. İnsanların yaşadığı yaşam alanlarının kalitesini arttırması olmadı. Sulak alanları ve burada yaşayan su kuşlarını korumaya yönelik D seçeneği olacak. Nesli tükenmekte tehlikesinde olan canlıları korumayı, bu da olmadı arkadaşlar. Mesela burada A seçeneği ekstra bilgi olsun diye vereyim. Sera gazı salınımını Kyoto Protokolü ve Paris Sözleşmesi yapar. Ozon seyrelmesi ise Montreal Sözleşmesi. İnsanların yaşadığı yaşam alanlarının kalitesini arttırma Habitat Sözleşmesi. Nesli tükenme tehlikesinde olan ise CITES Sözleşmesi ile koruma altına alınmıştır. Aşağıdaki haritada bazı alanlar renklendirilerek gösterilmiştir. Bu alanlarda hangi doğal olayın görülme ihtimali daha fazladır demiş. Şöyle bakıyorum. Özellikle şu üçünü unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz. Bu bir ilk gösterdiğim Büyük Sahra, Kuzey Afrika'da bulunan alan. Şurası gördüğümüz Orta Asya çölleri, ismini çok da bilmenize gerek yok. Gobi, Taklamakan gibi. Şurası ise Avustralya'nın batı kesimleri. Avustralya yazayım kısaca. Avustralya'nın iç kesimleri ve batı kesimleri. ÖSYM buraları her zaman tarar. Bunların ortak özelliği nedir arkadaşlar? Çöl olması. Buralar çölse sıcaklık ve kuraklık gibi doğal olaylar burada fazla görülür. Tsunami demiş, aşırı soğuk demiş. Heyelan, tabii ki burada kuraklık görülür diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Fas, Cezayir, Tunus, Libya ve Mısır Kuzey Afrika'da bulunan ülkelerdir. Bu ülkelerde doğa olaylarının hangilerinin görülme olasılığı daha azdır demiş. Çığ görülmez arkadaşlar çünkü burada kar yağışı yok. Her zaman sıcak, hatta çoğunluğu çöl bu bölgenin. Tabii ki buna bağlı olarak buz fırtınası da görülmez hava soğumadığı için. Kuraklık çöl dedik. Aşırı sıcaklık bunlar da görülür ki Libya dünyada gelmiş geçmiş en yüksek sıcaklığın ölçüldüğü yerlerin başında gelir. Cevabımız bu yüzden hangisi daha azdır dediği için 1 ve 2 A seçeneği olacaktır. Dikkat edin, 1 ve 2 az olanı sorduğu için, çok olanı sorsaydı cevabımız 3 ve 4 E seçeneği olurdu. Parçada verilen sorunun ortaya çıkmasına aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Hava sıcaklıkları meteorolojik ölçümlerin kaydedilmeye başlandığı 1860 yılından günümüze kadar yaklaşık 0,8 santigrat derece arttığı görülmüş. Küresel iklim değişimi olarak adlandırılan bu durumun devam etmesi halinde dünyayı büyük felaketler beklemektedir. Hangisi bu sorunun nedenlerinden biri değil? Yani küresel iklim değişiminin nedenlerinden biri değil. Konutların ısıtılmasında fosil yakıtların kullanılması etkili. Kömür, petrol, doğalgaz. Bu sorunun en büyük nedeni bunlar. Enerji üretiminde hidroelektrik santrallerin kullanılması demiş. Hidroelektrik suyla olduğu için küresel iklim değişimine neden olmaz. Hatta küresel iklim değişimine neden olan termik santraller yerine hidroelektrik santrallerin kullanılması tavsiye edilir.
Ulaşımda içten yanmalı motorların kullanılması, bu da etkili arkadaşlar. Neden? Petrol tüketimini arttırdığı için. Maalesef ormanların tahrip edilerek tarım alanlarına dönüştürülmesi, zaten bizim havamızı temizleyen orman, onu da kesince ortalığı mahvediyoruz. Sanayi faaliyetleri sonucunda atmosfere karbon karışması, ki karbon en önemli sebeptir dedik. Bu durumda cevabımız, tekrar söylüyorum, B seçeneği olacaktır. Hava sıcaklıklarının meteorolojik ölçümlerle kaydedilmeye başladığı 1860'tan günümüze kadar yeryüzündeki sıcaklıklar yaklaşık 0,9 santigrat derece artmıştır. Küresel iklim değişimi olarak adlandırılan bu durumun devam etmesi halinde dünyayı büyük tehlikeler beklemektedir. Aşağıdakilerden hangisi parçada verilen sorunun devam etmesi halinde ortaya çıkacak durumlardan birisi değildir? Yani küresel iklim değişiminin sonuçlarından biri değildir. Ekosistemler tabii ki bozulur. Deniz seviyesi yükselir buzulların erimesine bağlı olarak. Tarımsal verim azalır. Özellikle sıcaklık ve kuraklığın artması beklenir. Sağlık sorunları, özellikle salgın hastalıkların artması beklenir. Jeoloji kökenli afetlerin artması beklenmez. Jeoloji kökenli afetler neydi? Deprem, volkanizma, tsunami. Bunların artması ya da azalması iklimle ya da iklim değişimiyle doğrudan etkili değildir.